Şakir. Ay ne oldu Allah aşkına? Yine ne unuttun Şakir ya?
Hayır. Bir şey unutmadım. Ben bu hayatta her şeyi unutabilirim. Ama sana olan aşkımı unutmam Dudusyon. Sen, sen benim bu hayatta yaptığım en iyi, en güzel şeysin. Sonra da oğluşum. Evet, birazdan oğluşuma kavuşacak olsam da karıma bir daha Halime göremeyeceğim.
Görürsün Şakir'cim ya. Yapma böyle, görürsün. Daha genciz biz.
İnşallah. Dudusyon, sana son bir kez hamile hamile sarılabilir miyim?
Gel sarıl. Ay yavaş yavaş dur yavaş.
Ama bak, şunu sakın unutma, tamam mı? Bu Şakir'in seni çok seviyor. Çok ama. Aşırı çok Dudus. Aklım hep sende. Doğumda sana sakın bir şey olmasın, tamam mı? Söz mü?
Tamam. Söz. Gel buraya koca yürekli.
Hu, ya karım yürekli benim. Huu.
Geleyim. Anam söyle. Doktor hanım.
Ah, doktor hanım ne oldu? Oldu mu? Tamam mı?
Oldu evet.
Allah'ım sana çok şükür yarabbim. Allah'ım sana şükürler olsun yarabbim. Çok şükür yarabbim.
Bebek sağlıklı mı? Bebek sağlıklı olmasına sağlıklı da... Sağlıklı da derken? Ha? Yani bunu size nasıl söylesem bilemiyorum.
Yavaş yavaş söyleyin.
Bacım doğumhane ne taraf?
Hayır! Olamaz!